Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire.
Ben başlarım diye düşünmüştüm.
Merhaba arkadaşlar.
Yapıştır.
Şimdi mutlu yıllar mı yazayım?
Ha, mutlu yıllar yaz.
Mutlu yıllar Zeynep mi yazayım abi?
<laughs> Zeynep yaz. Kendi adını yaz kardeşim benim.
Sonra onu sileriz. Sonra 2024, 2025 yaparız.
Hayatta bu kadar yalnız olmayın arkadaşlar. Kendi adına mutlu yıllar Zeynep yazıyor.
Konuşma.
Zeynep bir de kısa özet geç be. Biz şimdi neler yapıyoruz? Bugün ne olacak?
Şimdi arkadaşlar neler yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne bitecek? Neler oldu?
Bugün kahve içeceğiz. <laughs> Ondan sonra oyun oynayacağız. Vampir Köylü oynayacağız. Çünkü geçen doyamadık. Bugün benim doğum günüm, bir de pasta keseceğiz. O son frambuazlı pastayı alan adam var ya, büyük olanı. Çok üzdün beni. <laughs> Beni çok üzdün. <laughs> Ve ben yalvardım, dedim ki erkek arkadaşımın çileğe alerjisi var, ben muzdan nefret ediyorum.
Adama pasta için yalvarmış doğum gününde. Allah'ım daha kötü bir doğum günü hayal edemiyorum ya.
Doğru dedim. Ondan sonra ne yaptık bugün? İşte atölyeyi toparlayacağız birazcık. Misafirlerimiz gelecek. İlk defa bu kadar kalabalığız.
Onun dışında nasıl gidiyor hayat Zeynep?
Güzel gidiyor işte. 3 gün 3 gecedir doğum günü kutluyorum. <laughs> Düğün gibi oldu birazcık. İyi.
Elektriğimiz yokken fırın aldık. Satış yokken fırın aldık.
Aynen. Aynen. Fırın aldık. Şimdi işte <laughs> uğraşıyoruz birazcık ama halledeceğimizi düşünüyorum.
Hı.
Ben yani Aralık ayı bitmeden hallederiz herhalde. Çünkü niye biliyor musunuz? Şurada direk var. O yüzden elektrik yakından bir yerden geçiyordur bence.
O direkt inşallah bize girmeyecek.
İnşallah. Çok da sağlam görünmüyor. Biraz yamuk değil mi?
Aynen biraz yamuk o. İyi var mı?
Onu da yaparlar birbirler.
Diyor musun bir şey?
İyi ki doğmuşum.
İyi ki doğmuşsun.
23 olduk. Artık çıtır değiliz 22'lik. Öyle.
Bu arada aynen.
Kendimi şey gibi hissettim bak. Olsan oluyor mu?
Oh.
Bugün Bitcoin 97 bin dolar.
<laughs> Lan çocuk öyle mi yapıyor?
Dur daha bitmedi. Atölye tuttuk. Öyle işte bugün atölyedeyiz. Mutlu yıllar yazdık. Mutlu yıllar yazdık. Ata iyi. Bir sorun yok.
Lan böyle yapmıyor çocuk bu arada.
Araya da bir espri sıkıştırıyor. <laughs> Yapıyor böyle.
Arada mı? Ulan o çocuğun 3 cümlesinden iki buçuğu espri lan.
Çok hasta.
Öyle bir mizahşör.
Bu arada çok hasta o da, yazık, o yüzden gelemiyor. Ama bir şey yok yani, birazcık üşütmüş, sigarayı bırakamadığı için de üşütürken sigara içiyor.
Hı, üşütürken sigara içmek.
Öyle yani, bu kadar. Evet.
İyi hadi eyvallah.
Görüşürüz.
Bay bay. Doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu doğdun Zeynep.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Alkış.
Daha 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 lütfen biraz.
Vampir köylü de...
Bravo Zeynep.
Dilek dile, vampir köylü de ölmeyeyim de.
Gizem beni öldürmesin.
Ya.
Bayağı da dua ettim. Allah kabul etsin.
Hiç acele etme, bekleriz.
Zeynep böyle bir şey değil, bir tane diliyorsun.
Aşkım bir hakkın var. <laughs> İyi düşün.
Zeynep bu dilek değil, bu dua biliyorsun değil mi?
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim, çok sağ
Parmağıma geldi lan bu. Nice
Zeynep kaç oldun?
olun.
Çikolatalı.
Ne hissediyorsun?
23 oldum. Büyümüş hissediyorum.
Ay.
Yaşlanmış hissediyor musun?
<laughs> Yok daha o kadar değil.
Benim yanımda hissetmezsin tabii.
Bak kırışığım yok. Tabii 30 yaşında oldu ya.
Fazla uzaklaştırabilir miyim?
Yeni yıldan beklentiler?
Yani söylenir mi?
Ama kanalın
Dilek tuttum ama.
Hayır ya, genel böyle sağlık, huzur, mutluluk bilmem ne.
Sağlık, huzur, mutluluk hepsi yani o şey hani böyle sakız makinesinde hepsi var ya, hepsi arkadaşlar hepsi.
Bir de fırınımıza elektrik.
Evet lütfen elektrik, evet kesinlikle yalvarırım elektriğimiz hallolsun.
Ata, biz de dilek dileyelim şeye,
Amin.
Ne ya, Zeynep'e mi?
Zeynep'e.
Hadi.
Evet, Zeynep'e bu yeni yaşında bir sürü mutluluk diliyorum.
Ya. Aşkım orada var bak.
Bu ne kadar orijinal bir dilek oldu peki böyle?
Çok orijinal oldu gerçekten.
Ben sağlık, evlilik ve aşk diliyorum.
Ben musmutlu yıllar diliyorum. Dilediği her şey olsun.
Bana orijinal değil deyip aynısını kullandım. Deniz.
Ne diliyorsun?
Ne dememi bekliyorsun?
İnsanlar böyle. Çok fazla bardak sattığınız, aşırı zengin olduğunuz bir yıl.
İşte.
Tamam. Görüşürüz sonraki seneye. Yani bir ay sonra.
İyi ki doğdun Zeynep.
İyi ki doğdun Zeynep.
Çok teşekkür ederim.
Zeynep öyle zoom.
Senin şeye kendi...
Bardakları indiriyormuş bunu.
Valla bir kılıç saplaması yeter oraya.
Düşünsene.
Lütfen yardım edin. Bardaklara çok uğraştım. Nerede bardaklarım?
Arkadaşlar bu Orhan'ın bana hediyesi. Şunu tutar mısın? Bir kutu açılımı yapalım. Neymiş hediyem? Benim kötü görünüyor olabilirim şu an. Burnum akmış da olabilir, sümüğüm de olabilir. Bir dakika.
Sağ ol bu da senin için teşekkür ederim.
Ya sen adamsın. Sen adamsın.
Şöyle.
Mükemmel bir hediye ya.
Afiyet olsun.
Afiyet bal şeker olsun.
Çok teşekkür
İyi ki doğdun Ata.
Işık kapandığı için oldu bu arada. Doğdun.
İyi ki doğdun Ata. Sesim anca çıkıyor. Üfle bakayım. Bir dilek tut.
Tek başıma akıştım.
Vampir olma dileği.
Ay ay.
Üfledi.